Sevgili Zula severler, videoma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla beraberiz. Evet sevgili Zula severler, bu videomuzda ne yapacağız? Bu videomuzda full nadir eklentilerle birlikte rekabetçi maçına giriş yapacağız. Gördüğünüz gibi her eklenti nadir, Viper, elit susturucu, çıkartma, anahtarlık, lazer, bunların hepsi nadir. M P T yetmiş altının özelleştirmesinde böyle yaptım. Yine elit susturucu, Viper üst eklenti, anahtarlık aynı şekilde çıkartmada nadirlerden koyduk. Nasıl bir performans sergileyeceğiz? Nadir eklentiler bize performansımıza bir şey katacak mı? Bakalım ne olacak? İzleyelim, görelim. Hadi bakalım. Okay, let's go. Saat şu anda sıfır üç sıfır bir bu arada. Bu videoyu çekerken gece yani. Şaka. Şaka, en önemli şeyimiz bitmiş lan. Abi bunu alıyoruz alıyoruz bitiyor ya. Ekstralarımızdan biri bitik. Onun bir düşüğüyle oynamış olacağız. Allah'tan bir tanesini sınırsız çıkartabilmişim. Bakalım bizim takım nasıl, karşı takım nasıl? Hadi bebeğim, başlasın maç. Tamam.
Bomba bölgelerini koru.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Short gidiyorum ben.
Let's go. M K üçü atacağım.
Bas.
M K üç yemedi. Buraya bomba atabiliyorlar.
A girmedi. So öyle bir
Bu arada hiç aim kasmadım. Chat şu anda başladık. Like atmayı unutmayalım. Kanala abone olmayı unutmayalım. Ve Instagram'dan da takip ederseniz sevinirim. Evet. Bu maç biraz enteresan geçecek. Anlaşıldı. Solda adam olabilir.
on helal.
Zula kazandı.
Helal.
Bomba bölgelerini koru.
Bravo beyler. Bravo beyler. Güzel bir başlangıç yaptık. İki kille. Adam da çöpün üstüne pusmuş lan. Oraya da pusmazsın be birader. Atıyorum M K üçü. Tut bakalım. Kimse tutmadı. Alt var.
Al. Alt var abi.
Hadi bebeğim. Bir tane daha var bence orada.
Kendi daha su var. Ay- Kendi base'ine doğru kaçıyor. Martin için.
üç kilimiz var. Öldük. Bu arada havalar bayağı soğudu. Tişörtle oturduğuma bakmayın şu anda.
Söyle.
Üşüyorum yani. Üstüme bir şey alırsam da video yarım kalacak. A yakın doğmazsam bu sefer L on bir alacağım. Tamam.
Bomba bölgelerini koru.
B yakın doğduk. Hadi hayırlısı. Adamlar çıkmıyor ama yine de bir şeyler yapmaya çalışacağız. Alt geldi geçen round iki tane. Alta rushlayıp iki kill alabileceğimi düşünüyorum.
Aa gri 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 gri.
Ekstram yok ya. Kısadan
Bomba bölgelerini koru.
kapı çıkan olmayacak anlaşılan. Ben kapı çıkayım yine.
Aa, kapı çıkmadı. Çıktı gri.
Orada bir tane daha var ha.
Zula kazandı.
Hadi bakayım. Biraz kolay maç oluyor. yedi kilimiz oldu. A'dan çıkmayacağız. O yüzden set dördü aldım. A'dan çıksaydık keşke. üç kişi B'ye gittik ha. Lan üşüyorum lan. Şu maviye bir bomba atayım.
Aa, onların bestek işte ya. Helal.
sekiz kill oldu. sekize iki gidiyoruz. Yani geç saat ya, herhalde ondan dolayı kolay maç buldu diyeceğim de bu saatlerde asıl e-sporcular oluyor. Şöyle bomba atalım yine. Ben rushlarım aga.
Zula kazandı.
Şlaks diye vurduk be. Oraya kadar da yatma kardeşim ya.
Bomba bölgelerini koru.
Bu arada elit susturucu gerçekten iyi. Yani ben beğeniyorum. Daha önce kullanıyordum. Kuantum yokken elit susturucu kullanıyorduk. Alt var mı diye bakacağım. Belki gelir.
Alt var galiba.
Altta adam.
Kardeşim.
A kapı çıkıyor, A kapı çıkıyor. Çıktı. Kapının ağzında hemen. Dondu ya.
Zula kazandı.
Let's go.
Bomba bölgelerini koru.
on bire iki gidiyoruz. Mükemmel. üç de asistimiz var. Kolay bitiyor. Kaç dakika sürdü acaba maç? Çıkan var mı diye bakıyorum. Çıkan yok. Direkt o tarafa bir bomba atacağım. Yemedi bombayı. Öğrenmişler. Alt var. Şuradan zıpla. Vurdum, geri kaçtım. Mecbur.
A su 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 su. Seko Bey, Seko Bey. A kapı çıktı galiba, dikkat et.
Hadi gel kardeşim. Hep aynı şeyi yapıyoruz ama.
Onların merdiven. Onların merdiveninde. Nice.
Zula kazandı.
Let's go. Eyvallah. on dört etti be. Devam ki. Devam ki. Şöyle bir atraksiyon yapmayı düşünüyorum. Al bunu. Rushlarsın sen. Biliyorum sen rushlaman gerekiyor. Yanağından vurdum kardeşim. Al bunu da. Alt bakacaksın sen ya.
Zula kazandı.
Good game.
Devre. Roller değişiyor.
dört kill de benim almam lazım. yirmiye tamamlayalım chat.
Bombayı kur ve patlat.
Şöyle M P T'ye geçiş yaptım. Şimdi B'dekini bombaya düşürürüm. B mer çıkarım gibime geliyor. Burada adam var.
A, A, A lastik, A lastik.
Zula kazandı.
İşlemiyor ki adama.
Good game.
Maçı kazandın.
Evet, mükemmel bir maçtı. Kolay bir maçtı. ona sıfır bitti maçımız. Karşı takım tecrübeli değildi. Bizim takım daha tecrübeliydi. sıfır üç sıfır birde videoya başladık. sıfır üç sıfır on dörtte videomuz bitti. Güzel oldu ya. Hızlı biten maçları seviyorum. on sekiz iki üç. O bir star, o bir M V P. Onun adı D J Martin Balboa. Hadi bakalım. Bu videomuz da böyleydi. Videom hoşunuza gittiyse ve kanalımda ilginizi çektiyse videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Sonraki yayınlarda, videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.